Muzaffer, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Azime'nin yeğeni Emre. Mert'i kaçıran oymuş. Mert'i kaçıran oymuş.
Ne? Emre mi? Yok, olamaz yani. Olmaz öyle bir şey.
Olmuş, olmuş. Aklı sıra attığım tokadının intikamını alıyor benden. Ya bir insan bunu nasıl yapar? Küçücük bir çocuğu nasıl böyle bir şey alet eder? Nasıl yapar? Nasıl? Azime! Gel buraya. Gel, gel. Siz ekmeğini yediğiniz insana böyle mi teşekkür ediyorsunuz?
Ne oldu Muzaffer Bey? Bir kusurumuz mu oldu?
Senin yeğenin Emre benim oğlumu kaçırmış.
Ne? Aman Allah'ım! Muzaffer Bey yok. Emre yapmaz öyle bir şey. Yapmaz, yapmaz yani. İftiradır o, iftira.
Sus, sus. Bir de savunma onu bana. Polis haber verdi. Birlikte çalıştığı adamlar işbirliğini itiraf etmişler. Ey Allah'ım.
Muzaffer Bey, haklısınız. Ne deseniz haklısınız. Ama büyüklük sizde kalsın. Affedin. Affedin yani daha çocuk o çocuk.
Ne çocuğu Azime? Ne çocuğu? Bırak, hala o asiyi savunuyorsun bana. Ya benim karımı vuran insanlarla birlik olmuş o ya. Benim karım onun yüzünden vurulmuş.
Evet işte o yüzden yani çocuk kötü insanlarla birlikteydi. O kötü adamlar onu o yola soktu.
Azime, ben her şeyi biliyorum. Arabayı çalan da oymuş ama bu son yaptığı en fenası. Daha ne yapacak? Daha ne olacak? Ama ben biliyorum o gangstere ne yapacağımı. Sürüm sürüm sündüreceğim. Hapislerde çürüteceğim. Gün yüzü göstermeyeceğim ona ben.
Oğlum Nefise teyze çok sevinecek lan seni görünce. Böyle evde bir bayram havası falan.
Bırak oğlum ya. Ben Aylin'e söz vermesem gelmezdim bile.
Kes oğlum şu tıraşı artık ya. Anaoğul arasında küslük mü olur lan? Şş. Şş. Al bakayım şunu. Al. Abi yürü git. Alsana oğlum. Ben bunları nikah salonundan yürütene kadar ne kadar uğraştım biliyor musun? Al şunları. Oğlum az biraz gönül alsan ölür müsün? Annen o senin, annen. Cennet onun ayakları altında uyandırayım. Ayrıca ailenin ruhu için.
Muzaffer dur. Dur ne olur sakin ol, yapma. Yani küçücük çocuk hem Azime de söylüyor hem onun hatırı da var. Yapma, affet. Yani affedelim gitsin.
Nefise ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Ne affetmesi? Neden bahsediyorsun sen? Ya benim oğluma yapılan ayrıca sen onun yüzünden neredeyse ölüyordun be, ölüyordun.
Tamam, tamam ama ölmedim. Ölmedim, ben buradayım, iyiyim. Mert iyi, hepimiz iyiyiz. Hem bak Muzaffer, bu acılar bizi birbirimize yakınlaştırdı.
Yapma. Ne olur affet gitsin bak.
Ne oluyorsa zaten senin bu yumuşak huyun yüzünden oluyor. Boşuna dememişler iyilikten maraz doğar diye. Sen çok yüz verdin bu çocuklara, çok!
Muzaffer Bey, benim yeğenlerim yüzünden Nefise Hanım'la aranız bozulmasın.
Sakin ol, gel yapma. Vazgeç Muzaffer, vazgeç. Ne olur vazgeç.
Hayır, hayır. Benim oğluma yapılan karşılıksız kalamaz. Benim yaşadığım korkuyu misliyle yaşayacak, bize yaptıklarının, oğluma yaptıklarının cezasını çekecek o.
Ah kader, bir bilse belki de oğlu.
Tamam gerçekten bak öfkeni gerçekten çok iyi anlıyorum. Cezalandırılmalı, cezalandıralım. Mutlaka cezasını çeksin ama ne olur polise verme, polise vermeye gerek yok. Yani küçücük çocuk polise vermeyelim.
Peki. Tamam. Öyleyse hiçbirini gözüm görmesin. Öyleyse hiçbirini gözüm görmesin. Defolup gidecekler buradan. Hepsi birden. Emre bütün kardeşlerini alıp çekip gidecek bu evden. Hiçbirini evimde de bahçemde de görmek istemiyorum.
Muzaffer, Muzaffer sen böyle biri değilsin. Çocukların anneleri babaları yok burada, bir başlarına kanatsız kuşlar onlar. Sen de gönderirsen, sen de bırakırsan ortada kalacak çocuklar ne yapacaklar yani?
O zaman Emre'yi polise vereceğim. Evet, çünkü yapılması gereken bu. Şikayetçi olacağım. Daha fazla kimseye müsamaha göstermeyeceğim Nefise. O yüzden kararını ver. Ya Emre'yi polise vereceğim ya da hepsi buradan gidecek. Evet.
Tamam. Tamam ben konuşacağım onlarla.
Ne konuşması, konuşacak bir şey yok, konuşacak bir şey kalmadı. Kovacaksın Nefise, bizzat kovacaksın hepsini.
Nasıl yani? Neden nasıl kovacağım?
Evet, çünkü sen onları kovarsan yüz bulamazlar. Bırak kızsınlar sana. Çünkü kalırlarsa önünde sonunda yüzün yumuşayacak, biliyorum.
Muzaffer bak ama...
Aması maması yok. Kovacaksın. Benim yanımda, gözümün önünde onları bu evden göndereceksin.
Abi! Ne oldu? Acil bir şey var dedin, geldik. Hayırdır?
Mert gel oğlum. Bil bakalım yeğenini kim kaçırmış?
Kim?
Bu kızın kardeşi Emre.
Emre mi? Hayır, Emre böyle bir şey yapmaz.
Kardeşim, ben buradan kaçıyorum.
Dur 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 oğlum, bekle biraz ya, ben de bir göreyim. Seninle birlikte geleceğim zaten.
Oo. Ama sen daha gitmeden dönmeyi düşünüyorsun. Ya oğlum kal biraz işte. Ver o çiçekleri de. Tamam mı? Hadi, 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 hadi.
Dur gel bir. Aysun.
Emre?
Okula gitmediniz mi siz? Ha?
Yok ya, Aysun kitabını unutmuş da onu almaya gelmiştik. De sen hayırdır ya, bu evin yolunu biliyor muydun?
Gel kız buraya, çok özledim sizi, gel.
Ben de. <laughs> Senin kafana saksı falan mı düştü ya? Hayırdır, ne oldu? Bir haller var sende.
Oldu işte bir şeyler.
O çiçek. Bak, sakın sana deme. Sakın sana deme Emre, çünkü şurada düşer bayılırım ya. Gerçekten bayılırım.
Yok.
Anneme mi?
Evet.
En doğrusunu yapmışsın ya. Yeter, bitsin bu ayrılık.
Hadi o zaman gel.
İşte bu ya, oley ya sonunda.
Ekmeğimi yediniz, suyumu içtiniz, hala bu kalleşliğini savunmak için karşıma geçmiş terbiyesizce konuşuyorsun. Sen kimsin be senin? Ha işte oradalar. Siz gelin buraya bakayım, gelin, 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 gelin. Gelin.
Yine ne oluyor ya?
Dur dur dur. Siz burada bekleyin.
Şerife, Mert'i al. Onu kaçıran hainle yüz yüze gelmesini istemiyorum. Götür, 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 götür. Gel buraya, gel, gel. Götür Şerife. Götür. Gel sen gel, gel, gel. Sen kimsin benim oğlumu kaçırıyorsun? Bu ne cesaret, ne cüretle benim oğluma dokunursun sen?
Abi, abi sakin ol ya.
Emre, bana doğruyu söyle. Yapmadım de. Öyle bir şey yapmadım de.
Evet Nefise. Açıklamanı bekliyoruz çocuklara. Söyle bakalım ne diyeceksin?
Azime, yeğenlerin bugün bu evden gidiyorlar. Bu evden gidiyorlar.
Ve?
Bütün bu yaşananlardan sonra bu evde kalmanız imkansız artık. O yüzden şimdi gidin. Eşyalarınızı toplayın ve evden gidin.
Ben gitmek istemiyorum anne.
Bir dakika. Bir dakika. Nefise. Sen böyle bir kararı tek başına veremezsin.
Sen karışma Onur. İstediği kararı verir.
Abi, bu evde biri son kararı verecekse o da sensin. Sen ne düşünüyorsun?
Nefise benim karım. Nefise Mert'in annesi. Nefise bu evin hanımefendisi. Ne karar verirse onaylarım ve evet bu kararını da destekliyorum.